Arkadaşlar merhaba. Bu videodaki konumuz iOS 15 olacak. iOS nedir? iOS bildiğiniz üzere Apple telefon ve tabletlerde kullanılan işletim sistemi. 15 ise kullanıcılara gönderilecek en son güncelleme. Eylül ayında çıkacağı söyleniyor. Eylül'ün ikinci haftası. Şu anda halihazırda kullanıcılara en son 14.7 güncellemesi gönderildi. Peki iOS 15'i indiremez miyiz, test edemez miyiz, göremez miyiz derseniz tabii ki de indirebilirsiniz. Beta sürümü herkese açık. Profili indirip beta sürümüne kaydolarak iOS 15'i telefonunuza indirebilirsiniz ve onu kullanıp test edebilirsiniz. Biraz güncellemeyle gelecek olan geliştirmelere bakalım. Benim en çok dikkatimi çeken geliştirme ilk sıradaki Facetime geliştirmesi. Facetime'da SharePlay ile karşınızda konuştuğunuz kişiyle birlikte aynı anda dizi veya film izleyebilir ya da müzik dinleyebilirsiniz. Ekranı paylaşabiliyor olduğunuz için aradığınız ilanlara da, kiralık veya satılık ilanlarına da birlikte bakıp değerlendirebilirsiniz. Bunları zaten burada da gördüğünüz gibi bilgisi verilmiş. Uzamsal ses geliştirmesi olacağı söyleniyor. Bu da kişileri konumlandırdığınız yere göre sesin geleceğini aktarmışlar. Yani bir nevi sinemadaki gibi hoparlörlerden sağ arkadan ses geliyorsa sağ arkadan, sol önden geliyorsa sol önden. Siz de arkadaşlarınızı konumlandırdığınız yere göre sizlere sesler gelecektir telefonda konuşma yaparken. Onun haricinde portre modunda, mikrofon modlarında geliştirme yaptıklarını belirtiyorlar. Mesajlar ve memoji kısmında geliştirmeler yapılmış. Şöyle geçelim. Bildirimler biraz daha içerik içerisinde, yani içeriğin daha belli olması adına biraz daha geniş kapsamlı görünüyor. Bu şekilde ekranda da zaten belirtilmiş. Haritada geliştirmeler yapılmış. Haritada yeni sürüş özellikleri, diğer o toplu taşıma kullanan kullanıcılar için hangi duraktan binip kaç durak ilerleyeceği gösterilmiş. Ardından yürüyüşün daha ayrıntılı yol tarifleri olması için sizlere arıtılmış gerçeklik teknolojisiyle bakın sol tarafta gideceğiniz yolu bu şekilde gösteriyorlar. Burada bir geliştirme yapılmış.
Safari'deki gruplandırmalar, sekmeler biraz daha farklılaşmış. Google Chrome kullanan arkadaşlar varsa onlar biraz daha fark edebilir. Google Chrome'a biraz daha benzetmişler. Şu anki Safari'den biraz daha çıkıp farklı bir görünüme geçmiş. Bu şekilde geliştirmeler var arkadaşlar. Evet, görsel araştırma. Telefonunuzda fotoğrafı olan nesneye tıklayıp ne olduğunu, nerede olduğunu, bununla alakalı daha fazla bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Direkt sorguluyor. Bu Google tarafında da vardı. Google Asistan uygulamasında. Direkt uygulamaya çektiğiniz fotoğrafı veya gösterdiğiniz görselin hemen size ne olduğunu söylüyor, nerede olduğunu söylüyor. Bayağı bir bilgi veriyor arkadaşlar. Evet, burada Spotlight'la daha derin fotoğraf aramalar var. Geçelim. Fotoğraf, sağlık, gizlilik uygulamalarında geliştirmeler yapıldığı söyleniyor. Ve çok daha fazlası diye burada da bilgiler verilmiş. Peki biz bunu nasıl indirebiliriz? Nasıl telefonumuza yükleyebiliriz derseniz. İlk önce ben 14.7'ye güncelledim telefonumu. Normal yazılım ayarlarına gelip 14.7'ye güncelledikten sonra size ben videonun altına bir link bırakacağım. O linkten girip indirebilirsiniz. Neler yaptık? Hemen şöyle göstereyim size. Şimdi iOS 15, evet, burada iOS 15 ile alakalı bilgiler veriyor. Ben direkt şu sayfadan hemen size göstereyim. Evet, şöyle az geri alacağım. Şimdi evet, beta.apple.com adresinden bu beta sürümüne kayıt olmanız gerekiyor cihazınızla birlikte. Burada beta.apple.com'da biraz aşağı indiğinizde install profile alanını görüyorsunuz. Buradan download profile veya beta apple slash profile ve beta.apple.com/profile diyebilirsiniz. Dedikten sonra sizi tekrardan profil indirmeye yönlendiriyor. Evet, burada Apple ID'nizi doğruluyorsunuz ve indirme işlemini sağlıyor. İzin ver diyoruz. Profili indiriyor. Kapat diyoruz. Ardından gidip ayarlardan genele gireceğiz. Genelden aşağıda profiller var bakın arkadaşlar. Burada profillere giriyoruz. Profillerde ben şu ikincisini zaten daha önce indirip konfigüre etmiştim. Üstteki indirilen profil. Şimdi üstteki profile gireceğim.
Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ üstte yükle yazıyor. Yükle seçeneği var. Burada direkt yükle diyerek telefonunuza indirmeye başlayabilirsiniz. Ben ondan sonrasında telefonuma yüklemeye başladım. İşte şuradan da size ekran resimlerini göstereyim. İndir ve yükle dedim. Yani telefonu yeniden başlatıyorsunuz zaten onu yaptıktan sonra. Tekrar yazılım güncellemeye gelip güncellemeyi aradığınızda direkt iOS 15'i buluyor. İndir ve yükle dedim. İndir ve yükledikten sonra internet hızınıza göre yaklaşık 4 dakika, 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika olarak değişebilir. Ben fiber kullanıyorum. 100 megabit olduğu için biraz daha hızlı indirdi. 5.5 GB'a yakın bir dosyaydı. İndirdim. Şu anda telefonumda kullanıyorum. Siz de bu şekilde yaparak indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar.